Sayın Bakanımızın açıkladığı on iki on sekiz Mayıs, e, Şubat tarihleri arasında yüz bin nüfusa düşen vaka sayımız, e, altı yüz ellilere kadar düştü. Yani yedi yüzleri görmüştük. yedi yüz pik, e, sayımız gibi görünüyor. Çünkü geçen hafta itibariyle de bir plato çizmeye başladık. Yani şu an itibariyle günlük vaka sayımız, e, hafta içi altı yüz yedi yüzlerde, hafta sonunda dört yüzlere kadar düştü. E, ilimizde toplam özel hastanelerimiz dahil, üniversite hastanemiz, İnönü Üniversitesi Hastanesi ve Malatya Eğitim Araştırma Hastanemiz dahil toplam yüz elli üç yatan, yatarak tedavi gören, e, hastamız var. Ve maalesef bunların elli yedi, e, hast-, bu hastalardan elli yedi hastamız da yoğun bakımlarda tedavi görmekte. E, şunun altını çizmek istiyorum. Yoğun bakımda on altı entübe hastamızın, e, yaş ortalamaları, e, yet-, altmış beşin üstünde ama, e, mesela bir tane kırk beş yaşında yatan hastamız var. Maalesef aşısız, hiçbir aşısını yaptırmamış. Yine dört doz aşı yaptıran, e, entübe olan sadece bir tane hastamız var. Bu hastamız da doksan iki yaşında. Yani genel olarak entübe olan hastalarımızın, e, neredeyse tamamı, e, ya aşılarını yaptırmamış ya da eğer gençse aşılarını yaptırmamış. E, altmış beş yaş üstü olanların da birçoğu en son Ağustos ve Eylül aylarında, iki bin yirmi bir yılının Ağustos ve Eylül aylarında üçüncü dozlarını yaptırdıktan sonra dördüncü dozunu yaptırmamış. Hatırlatma dozu, e, demeyelim ama dördüncü doz, e, bildiğiniz gibi bilim kurulumuz, e, bir tavsiye kararı niteliğinde en son dozu, e, yaptırdıktan sonra üç ay geçmişse bir ek doz daha önerdi ve şu anda dördüncü, beşinci dozunu yaptıran vatandaşlarımız var. Bizim artık takip etmemiz gereken, e, üçüncü doz, hatta dördüncü doz. Çünkü az önce verdiğim örnekte de, e, dediğim gibi üç doz yaptıran, e, vatandaşlarımızın da yoğun bakımda tedavi gördüğünü, hatta entübe olduklarını, e, görüyoruz. Sadece, e, şunun altını çiziyoruz tekrar. Son üç ayda aşı yaptıran, daha doğrusu son aşısından sonra üç ay geçmiş ve daha uzun süre geçtikten sonra aşısını yaptırmamışsa maalesef yine yoğun bakıma düşme ihtimali hastalarımızın var. Bunu vatandaşlarımız var. Bunu herkesin bilmesini özellikle, e, istiyoruz. İlimizde yaklaşık bir milyon üç yüz bin doz aşı yapıldı şimdiye kadar. Bildiğiniz gibi son iki haftadır da ilimizde Turkovac aşısı da yapılmaya başlandı. Yaklaşık iki bin iki yüz doz Turkovac aşısı yapıldı. Bunlardan maalesef ilk doz aşı olarak yaptıran, E, iki yüz kadar hastamız, e, vatandaşımız var. Yani, e, hani bir kesim maalesef yerli aşıyı bekliyorlardı. İşte yerli aşı gelince, hiç aşı yaptırmayanlar için söylüyorum, yerli aşı gelince aşımı yaptıracağım diyenler maalesef, e, yeterli bir oranda, e, bize dönüş yapmadılar. Sağlık kuruluşlarımıza başvurmadılar. iki yüz çok düşük bir rakam. E, ama üçüncü doz olarak, dördüncü doz olarak yaptıran, e, vatandaşlarımız da var. Dediğim gibi toplam iki bin iki yüz doz aşının sadece iki yüzü ilk doz olarak yaptırmış, diğerleri üçüncü ve dördüncü doz olarak Turkovac'ı tercih etmişler. Biz, e, hep elimizdeki istatistiklerle konuşuyoruz ve tabii ki bilim kurulumuzun, Sağlık Bakanlığımızın bize, e, gönderdiği rehberler doğrultusunda aşılamalarımıza devam ediyoruz. Hala tüm A S M'lerimizde hem BioNTech hem Sinovac yapılıyor. E, ilçe müdürlüğümüz, ilçe müdürlüklerimizde, il müdürlüğümüzde, bu merkezdeki binamızda, e, ve bütün hastanelerimizde, özel hastanelerde, e, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi, Yeşilyurt Hasan Çalık Hastanesi, İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nde, e, aşılar yapılıyor ve Turkovac'ta şu anda bu haftadan itibariyle bütün kamu hastanelerinde yapılmaya başlandı. Önümüzdeki haftalarda da yine, e, A S M'lerde Turkovac yapılmaya başlanacak. Hep, e, dediğim gibi elimizdeki istatistiklere göre konuştuğumuz için az önce söylediğim şeyin altını çizerek, e, maalesef virüs gücünü kaybetti gibi görünse de hala can almaya devam ediyor. Ve gördüğümüz, e, hastalarımızın çoğu, kaybettiğimiz hastaların neredeyse yüzde yüzü ya aşısız ya da, e, üç ay üzerinden geçmiş olmasına rağmen hatırlatıcı veya dördüncü dozlarını, e, yaptırmayan vatandaşlarımızdan oluşuyor. Bu nedenle bütün vatandaşlarımızı virüsten bir kişi bile artık hayatını kaybetmediği günü görene kadar, e, aşılarını, eğer son aşılarını yaptırdıktan sonra üç ay geçmişse dördüncü dozlarını, gerekirse beşinci dozlarını mutlaka yaptırmalarını tavsiye ediyoruz.
Şey,
Geçmiş olsun.
Bilgileri kim güncelleyeyim?
Geçmiş olsun. Şey geçmiş olsun. Söz soracağım. Geçmiş olsun.